Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Teysir-i Mustalah'l Hadis dersimiz devam ediyor. Hasen hadisin mertebeleri. Meratibuhu, Hasen hadisin mertebeleri. Kema enne lissahihi meratibe. Ennenin e, ismi olduğu için e, muahhar yani sonraya alınmış, haber öne geçirilmiş lissahihi. E, İnnen ismi ise sona alınmış, o yüzden üstün. Kema enne lissahihi meratibe. Sahih hadisin mertebeleri olduğu gibi yetefâvetu biha bazı sahih an bazın, ki böylece bazı sahihler diğerlerinden farklı oluyor. Yani daha zayıf ya da daha kuvvetli, daha sahih olabiliyor. Kezalike aynı şekilde fe inne lil haseni meratibe. Hasen hadisinde mertebeleri vardır. Fakat cealehe zehebiyyü mertebeteyni. İmam Zehebi bunları iki mertebe olarak kılmıştır, yapmıştır, tayin etmiştir. Fekale dedi ki fe'a'la meratibihi, onun mertebelerin en üstünü mahtulife fi tashihi hadis ruvatihi ve tahsinihi. Ravilerin hadisinin tasihinde, tasih yani sahih olup olmadığında ve tahsinihi veya hasen mi olduğunda, sahih mi hasen mi olduğunda, ravilerin hadisinin sahih mi hasen mi olduğunda ihtilaf ettikleri hadisin mertebesi en üst seviyede fe'ala meratibi, en üst hasenin en üst seviyesidir. Çünkü e, sahih diyenler de olmuş, hasen diyenler de olmuş. Sonunda hasen diye karar kılınmış. Yani zayıf mı hasen mi diye ihtilaf olmamış. İhtilaf acaba sahih mi hasen mi diye. Sonunda hasen olunduğunda karar kılınmış ama sahih görenler de olduğu için bu en üst mertebesi. Ki hadisi Behz İbni e, Behzü yazılmış, yanlış. Çünkü hadisi mübted şey muzaf Behzi is, isim bu. E, o yüzden marife kabul ediliyor. E, muzaf ile olduğu için esir olması gerekiyor. Ki hadisi Behz İbni Hakim, Behz bin Hakim'in hadisi gibi. An hebihi an ceddihi. Babasından, o da dedesinden. Ve Amr İbni Şuayb, Amr İbni Şuayb'ın da yine aynı şekilde hadisi. An ebihi babasından, babası da an ceddihi dedesinden. Bu Abdullah İbni Amr bin As'ın, Amr bin As yani onun şeylerinden, torunlarından Şuayb. Ee, şey Amr bin Şuayb. Ee, Amr bin Şuayb babasından deyince yani Şuayb'dan oluyor. Şuayb da dedesinden. Ee, o da e, şey, devam ediyor. Yani mesela Behz bin Hakim bunun hadisi babasından ve dedesinden olan, Amr bin Şuayb ki babasından, babasından da dedesinden olan hadis sahih mi, hasen mi diye tartışılmış. Başka ve İbn İshak, Muhammed İbn İshak bu siyer sahibi olan, onun Anit Teymi'yi, bu da İbrahim et-Teymi olması lazım. Meşhur ravilerden.
Ve emsal zelke ve bunların benzerleri mimma qile innehu sahihun, bunlar hakkında sahihtir de denilmiş hadisleri. O yüzden çoğunluk ama Hasen de en son karar kılındığı için Hasen'in en üst seviyesi sayılıyor. Ve huve min etne meratibi sahih. Bu aynı zamanda Hasen'in en üst derecesi olduğu gibi sahih hadisinde en alt derecesi sayılır. Çünkü sahih olduğunu söyleyenler de olmuş. İkinci mertebesi nedir? Sümme ba'd zelke mahtulife, en alt derecesi de en alt derecesi de sümme ba'd zelke mahtulife, sonra bundan sonra ne diyor? İhtilaf edilenler, tartışılanlar. Fi tahsin hadis ruvatihi, ravilerin hadisinin sahih mi, şey hasen mi ve tadayıfı yoksa zayıf mı olduğunda ihtilaf edilenler. Yani bu sefer zayıf diyenler de olmuş, hasen diyenler de olmuş ama bu sefer yine hasende karar kılınmış. Ama bu sefer itham edilme şeyi zayıflıkla itham edilmiş. Ki hadis ile Haris ibn Abdullah, Haris bin Abdullah'ın hadisi gibi ve Asım ibn Damra ve Haccac ibn Arta ve nahvihim ve benzerler. Bunların içinde benim en çok ismini duyduğum Haccac bin Arta. Bundan çok özellikle faziletle ilgili abartılı hadisler gelebiliyor. Kendisi iyi birisi ama hafıza sıkıntısı olduğu için, yani yeterli kabul edilmediği için zayıf diyenler de olmuş. Hasen kısmı demek ağır basmış. Beşincisi, yani Hasen hadisi mertebelerini söyledik, en üst mertebesini, en alt mertebesini söyledik. Arada kalanlar e, önemli değil. Onlar zaten Hasenliğinde sıkıntı yok. Mertebetu kavlihim hadisun sahihul isnadi ev hasenul isnadi. Yani bu hadisin senedi sahihtir ya da senedi hasendir denildiğinde bu sözün mertebesi nedir, değeri nedir yani böyle denildiğine. Kavlül muhaddisin, muhaddis alimlerinin sözü. Hâzâ hadisun sahihul isnad. Eğer bu hadisin senedi sahihtir derlerse dûne kavlihim hâzâ hadisun sahih. Bu hadis sahihtir demezlerse, yani hâzâ hadisun sahihun yerine sahihten sonra el isnad diye bağlarlarsa bunu, isnadı senedi sahih derlerse, bir de ve kezalike kavluhum hâzâ hadisun hasenül isnad. Bu hadisin de senedi hasendir denildiğinde dûne kavlihim hâzâ hadisun hasenun. Yani hâzâ hadisun hasen denilmiyor. Bunun yerine hâzâ hadisun hasenül isnad deniyor. Hadisin kendisi değil, senedi sahih, hasendir ya da sahihtir denildiğinde e, ne olur durumu? لِأَنَّهُ قَدْ يَصِحُّ اَوْ يَحْسُنُ الْاِسْنَادُ. Çünkü diyor e, hadisin e, senedi metin olmaksızın, yani metin değil senedi sahih veya hasen olabilir.
Neden metni sahih ya da hasen olmayabilir? Lişuzuzin şazlık olduğu için. Senedi sahih olabilir, hasen de olabilir ama içinde bir şazlık var, şuzuz var. Yani aykırılık var. Ev illetin ya da bir illet var. Ona zarar verecek bir illet var. Gizli bir şey var. Hastalık, mikrop var. Onu tespit ediyor alimler. Ee, o yüzden metninin şeysi hasen ya da sahih olmayabiliyor. Tabi nadir, nadir olur bu tür şeyler. Onu da söyleyelim. Feke, yani en e, ha, kuvvetli hafızası olan en güvenilir kişilerin bile hayatlarında birkaç defa da olsa hata yapması gibi düşünelim. Bu istisna bir durumdur. Fekennel muhaddise, sanki hadis alimi muhaddis İzâ kâle hâzâ hadisun sahih, bu hadis sahihtir dediğinde kad tekeffele lena, bizim için kefil olmuştur, garanti etmiştir. Bi teveffürü şurutul şurutu sıhhatil hamseti fi hazel hadis. Bu hadiste o beş şartın, yani hadisin sahih olması beş şart vardı. Hepsine kefil olmuştur. Bunlar hepsi içinde tamdır diye. Ama izâ kâle hâzâ hadisun sahih isnad, ama bu hadisin senedi sahihtir dediğinde fakat tekeffele lena bi teveffürü şurutin selâsetin. O zaman bize üç tane şartını, bu beşin üçüne garanti vermiştir. Tekeffüle kefil olmuştur, garanti vermiştir. Teveffür bulunması, e, birlikte olması, min şurutu sıhhati, e, sıhhat şartlarını, yani sahihlik şartlarını. Ve hiye bunlar nedir? İttisalü senet. Birincisi bu senet kopukluk yok. Buna garanti vermiş oluyor. Sahih senet deyince. Ve adaletur ravi, ruvati, ravilerin güvenirliğine ve zaptuhum, bir de e, zapt yani hafıza ve yazılarının korunaklı olduğuna, konuda da güvenilir olduğuna. Ama nefyus şuzuz, ama <laughs> şaz ol, olup olmaması, yani şaz olmadığına gelince ve nefyül illet anhu, ve onda bir illet bulunmadığına gelince felem yetekeffel bihime, bu ikisine kefil olmamıştır. Çünkü bu ikisini araştıramamış ya da kendi gücü yetmemiştir. لِأَنَّهُ lem yetesebbet minhuma, çünkü bu ikisinden bunu araş, yeterince araştıramamış, tespit edememiştir. Lakin lev iktasara hafizun, ama böyle bir sözü bir hafız, hadis hafızı, hadis ilmindeki o büyük alimlerden birisi e, kısaca söylese muhtemedun, muhtemed güvenilir bir hafız alim, hadis alimi, ala kavlihi hâzâ hadisun sahih isnad dese ve lem yezkur lehu illetun, illeten diyelim. Onun bir illetini de zikretmese, çünkü mef'ul oluyor burada. Fazahiru sıhhatul metni. Eğer illetini de söylememişse hafız olan, hafıza olan alim, yani işin uzmanı, o zaman görünüre göre doğru görünüşte kabul edilen, tercih edilen bu hadisin metninin de sahih oldu. Çünkü hafız olanlar genel olarak vakıf oldukları için böyle şeyler es geçmezler. لِأَنَّ الْأَصْلَ عَدَمُ illeti. Çünkü asıl olan bu illetin yokluğudur. Yani istisnai olarak çıkar. Ee, bunu büyük bir hadis alimi söylüyorsa demek ki o yok olduğu için söylüyor. O adem-i şuzuz aynı şekilde e, şaz olmaması hadisin, bunlar asıl olan budur.
Mana kavli Tirmizi ve gayrihi hadisun hasenun sahihun. Şimdi Tirmizi'ye mahsus bir ibare var. Bazı hadislerin sonunda, yani Tirmizi'nin dışında da diyen olmuş. Ve gayrihi çok nadir ama bildiğim kadarıyla Tirmizi'de çok yaygın. Mana kavli Tirmizi'yi olacaktı şu, üstün değil. Ve gayrihi, Tirmizi ve dışındakilerin şu sözünün manası ne? Hâdâ hadisun hasenun sahihun. Bu hadis hem hasendir hem sahihtir. Nasıl oluyor yani? Hasen farklı, sahih farklı. İnne zahira hâzihil ibareti müşkülün. Normalde diyor bu, bu ibarenin zahiri görüntüsü ilk bakışta sorunlu, müşkil. لِأَنَّ hasene, çünkü hasen hadis yetekasaru kusurludur, eksiktir. An dereceti sahihi. Sahihlik derecesi, sahih olan hadisin derecesinden düşüktür. Aşağıya düşer. Fekeyfe yucma'u beynehuma, ikisinin arası nasıl bir araya getirilir? Yani ikisi de birmiş gibi nasıl söylenir? Ma tefavütü mertebet, mertebetihime, ikisinin mertebesi farklı olmasına rağmen nasıl bir arada aynı zikredilir? Aynıymış gibi. Velakad ecabel ulemâ'u, alimler buna cevap verdi. An maksudu Tirmizi, Tirmizi'nin maksadından, yani kastı nedir? Ne, ne kastetmiştir onu? Min hadil ibaret, bu ibareden ne kastettiğini bir ecvibetin müteaddeden, farklı cevaplarla. Ama ahsenuha, en güzeli nedir bu cevaplar içinde? Ma kâlehul Hafız İbn Hacer, Hafız İbn Hacer'in sözüdür. Ne demiştir o? Vartadahu Suyuti ve Suyuti de buna memnun, bunu kabul etmiştir. Bundan hoşnut kalmıştır. Ve mulahhasuhu, özeti e, maliyeli şu şekildedir. Maliyeli geldiği şekilde demek, yani şu şekilde. İn kâne lil hadisi isnâdâne. Hadisin iki tane senedi varsa fe ekseru ya da daha fazla. İki veya daha fazla. Üç, dört diye. Fel mâne, o zaman manası nedir? Yani o hadisin birden fazla senedi olduğunu işaret ediyorsa ya da bulunmuşsa ya da söylemişse ya da kendisi rivayet etmişse, o zaman manası hâzâ hadisun hasenun sahihun dediği zaman ennehu hasenun bi itibar isnadin, bu senetlerden birisi yoluyla geldiğinde hasen oluyor. Sahihun bi itibar isnadin ahar, diğer senetle ise sahih olarak gelmiştir. Sahih olan varken neden Hasen'i zikretme gereği var? Ona ne ihtiyaç duyulmuş? Çünkü Hasen sahih biraz daha güçlendirir. Çünkü Hasen sonuçta zayıf hadis değil. Sadece sahihin yani mükemmel olmasının da ufak bir zaafı var. Birazcık altına düşmüş. Zayıf şeye düşmemiş. Orta seviye düşmüş. Dolayısıyla o sahih yanında durduğu zaman aynı hadisi farklı bir kanaldan geldiğinde onu daha da güçlendirir. Ve in kâne lehu isnâdun vâhidun. Ama hadisin tek bir isnadı var. Buna da demiş hasenun sahihun. Bunu nasıl anlayacağız? Fel mâne ennehu hasenun inde kavmin, bazı alimlere göre, yani bir topluluğa göre dedi, bazı alimlere göre hasen görülmüş. Minel muhaddisin, hadis, hadis alimlerinden bazılarına göre hasen görülmüş. Sahihun inde kavmin aharin ve diğerlerine göre, diğer hadis alimlerine göre sahih görülmüş. Yani iki görüş ortaya çıkmış. E, tercih edilememiş. Yani has, e, Tirmizi tercih edememiş. O yüzden ikisini de söylemiş.
Fekennel gaile yuşiru, sanki söyleyen işaret ediyor ilel hilafi beynel ulema fil hukmi ala hazel hadis. Alimlerin bu hadise hükmü konusunda ihtilafına işaret ediyor. Ev lem yeteraccah ledeyhi, ya da o tercih edememiştir. Hangisi ağır ağır bastığı, yani ağır basmamıştır. Ona göre ağır basmamıştır. El hukmü bi ahadihime, bu ikisinden birisinin hükmü yani hasen ya da sahih onu, onun gözünde ağır basmadığı için, ikisi eşit olduğu için, karar veremediği için ikisini de söylemiştir. Taksimul Bagaviyyu ehadisel masabih. Evet, bu eskiden Masabih Sünne çok meşhurdu. Dolayısıyla e, bu konuda önemli. E, eskilerden hala belki okuyanlar, kitabına rastlayanlar olabilir. Orada İmam Bagavi'nin Masabih-ü Sünne diye bir kitap var. Kütüp diye bir araya topladı, tekrarlarını atarak. Ama kendisi yeni bir e, sistemle yeniden dizayn ediyor. Yeniden bir e, tasarım yapıyor. Bablarını yeni yeni terimler geliştiriyor. O yüzden e, orada bildiğimiz usul hadis şeyler dışına çıkıyor. Derecel İmamül Bagavi. İmam Bagavi kattı, dahil etti fi kitab kitabına, kitabına koydu. E, kitabın ismini El Masabih, Masabih Sünne yöntemadı. Ala ıslahin hasın lehu. Kendisine özel ıslahları, terimlerle e, hadisler yerleştirdi, ibareler yerleştirdi. Ve huve ennehu yermuzu. O rez, remz olarak yani e, sembol olarak kullanıyor. İlel ahadis illeti fis sahiheyn. Sahiheyn'de yani Buhari ve Müslim'de bulunan hadislere ilgili e, şey koymuş, sembol kullanmış. Ev ahadime ya da ikisinden birisi Buhari ya da Müslim tek olsa bile bi kavlihi sahihun. Yani Buhari ile Müslim ikisi beraber zikretmişse, muttefakun aleyhse sahihun demiş. Buhari tek başına rivayet etmişse sahihun demiş. Müslim tek başına rivayet etmişse sahihun demiş. Ve ilel hadisilleti fi sünenil erbaati. Peki kütüb siteden Buhari ve Müslim'in dışında ee, Buhari ve Müslim'in dışında olan e, hadislere, Buhari ve Müslim'in dışında kütüb sitenin diğer Sünen Erba dediğimiz Ebu Davud, Tirmizi, Nesai ve İbn-i Mace. Bunlarda geçenleri de Hasen demiş. Şeysine bakmaksın. Gerçekten Hasen midir, sahih midir, zayıf mıdır? Hatta mevzu mudur diye bunlara bakmaksın. Yani sahih dediği zaman anlayacağız ki Buhari ya da Müslim'de geçiyor ikisini beraber. Hasen dediği zaman e, Sünen Erba dediğimiz dört Sünen kitabında kütüb sitenin geri kalanlarında geçiyor. Ve huve istilahun, bu bir terimdir. La yestakimu ma'l istilahil e, am ledel muhaddisin. Alimlerin yanında genel olarak kullanılan terimlere uymayan, onlara beraber yürümeyen, onlara uygun uyumluluk sağlamayan bir terimdir. Kendisi, kendisi geliştirdiği bir terimdir. İşte kitabın ismi demiş ki İsmül Kitabül Kamil Masabih-ü Sünne ve huve kitabun cema fi müellifuhu. Tam adı diyor Masabih Sünne'dir. E, müellifi bu kitabında, yazarı bu kitabında toplamıştır. Hadise müntekaten E, seçmiş hadis, seçtikleri hadisleri mine sahih ve sünel erbaa ve sünen darimi. Kütüb-i Sitte'nin e, sahihinde Sahih Buhari ve Müslim'den ve diğer dört sünen kitabından yani Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace, bir de buna ne eklemiş? Sünen Darimi eklemiş. Yani yedi tane kitap olmuş. Ve huvellezî zâde aleyhi e, ki o Kütüb-i Sitte'ye Darimi'yi ekleyen budur ve hezzebehul Hatib et-Tebrizi. Hatib et-Tebrizi bunu biraz daha geliştirdi ve semmâhu Mişkâtul Masabih. Adını Mişkâtul Masabih koydu. Şimdi demek hadis alimlerine göre kullanılan terimlere ters düşmüş. Lianne fis süneni, çünkü fi sünel erbaati, çünkü o sünen erbaada yani e, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'de ne var? Es-sahihe vel hasene vel zayıfe vel münkere. Sahih hadis de var, hasen hadis de var, zayıf hadis de var, münker. Yani uydurma ve bir üstünde hemen uydurmayla tam ispatlanamamış ama uydurma olduğu kuvvetle şüpheli olan buna münker, vahi ve metruk deniyor. Üç grubu var, üç tane derecesi var. Sonuncusu da en kötüsü de mevzu dediğimiz tam uydurma oldu, kesinleşmiş. İster ravisi itiraf etsin, ister başka bir yolla. Bunlar da hiçbir şekilde ele alınamayan, kabul edilemeyen hadis türleri bunlar. Bu dördüne de, dördü de diyor bu şeyde var, Sünen Erba'da var. Bunların hasen demek hadis alimleri o işe uymuyor. Lizalike nebbehe İbn Salah. Bu yüzden İbn Salah tembih etti, uyardı. Ve Nevevi, İmam Nevevi de uyardı. Alezalike bu konuda. Feyenbagi alel kari'i, eğer okuyan varsa diyor, okuyana gerekir. Fi kitabil masabih, masabih kitabında bundan okuyan kimse gerekir. En yekûne ala ilmin, bilgi bilgisi olması gerekir. An istilahil Bagavi el has. Bagavi'nin kendisine has fi hazel kitap, bu kitapta kendisine has kullandığı bu terimlere bilmesi lazım. Aynı kavlihi anel hadis, hadislerle ilgili sahihun ev hasenun dediği zaman bunlarla ilgili bilgisi olması gerekiyor diyor. Evet, el kütübülleti şurada son konulardayız. Sonu bitiyor. Bundan sonra konular biraz daha kısa kısa geçecek. El kütübülleti min mazannatil haseni. Mazinnat dediğimiz zaman çok geçen demek. Yani hasen deyince aklımıza ilk gelen kitaplara e, için kullanılıyor bu. El kütübülleti min mazannatil haseni. Hasen hadisin en çok geçtiği kitaplar. Lem yufridil ulema kütüben hasada bil hadisil hasenil mücerred. Alimler hiçbirisi sadece hasen hadislerin topladığı özel bir kitaplar yazmadılar. Yani tek başına yazmadılar böyle bir kitap. Kema efradu sahihel mücerrede. Sahih hadise sadece sayfa, sahih hadisleri aldıkları kitapları yazdıkları gibi fi kütüb müstakilletin müstakil kitaplarda, tek başına kitaplarda mesela Buhari, Müslim, Sahih İbni Hüzeyme, Sahih, Sahih İbni Hibban ve El Müstedrek Hakim demiştik, bu beşi sadece sahih hadisler içine e, alan kitaplardır.
e, özellikle son üçü aşağı doğru indikçe biraz bu konuda zayıflık göstermişler. Eksik kusurlar olmuştur ama amaçları ilk başta o, o şekildedir. Sahih hadisleri toplamaktır. Ama kimse hasen hadisleri bir araya getirmek için böyle bir kitap yazmamıştır diyor. Femin eşheri tilkel kütübü, ama en çok bulunduğu hani hadis e, hasen hadisle meşhur olan kitapların en meşhurlarından Cami-ü Tirmizi, en meşhuru zaten bu. Sünen Tirmizi yani. Cami-ü Tirmizi'de de geçiyor adı. El meşhuru bi Sünen-i Tirmizi. Cami-ü Tirmizi ama Sünen Meş Tirmizi diye meşhur diyor. Fehuve aslun fi marifetil hasen. Hasen hadisi bilmede, tanımada en çok aklımıza gelecek kitap budur diyor. Asıldır. En temel bu aklımıza gelir. Ve Tirmizi huvelleze şeharahu fi hazel kitap. Zaten Tirmizi bu hasen hadisi meşhur etti bu kitabında diyor. Ve ekstra min zikri, çok fazla zikretti hasen hadisleri, hasen kelimesini. Lakin yenbah Lakin yenbaghi tenebbuh, fakat uyanık olmak gerekir. İlâ enne nusahahu tahtelifu fi kavlihi. Bazı onun nüshaları, yani onu çoğaltan katiplerin yazdıkları kitaplar, her birisinin ayrı ayrı nüshası var. Tahtelifu farklı olabiliyor. Fi kavli hasenun sahihun ve nahvihi. Bu ibareleri farklı olabiliyor. Mesela kimisi sadece Hasen yazmışken diğerinde sahih de eklemiş ya da sahih yazmışken Hasen de eklenmiş gibi. Fala talibil hadisi, bu yüzden hadis talebesine gerekir. Ala üzerine yecib ala gibi anlayacağız. El inayetu e, odaklanması, araştırması bi ihtiyarın nushatil muhakkakati e, tahkik edilmiş, yani uzman birisinin gözünden geçirilmiş nüshasını, baskısını seçmesi tercih edilir. Vel mukabeleti bi usulün mu'temedetin, elinde başka asıllar varsa e, yani e, onlarla karşılaştırması gerekir. Usulü mu'temedeti güvenilir asıllar demek, onları karşılaştırması gerekir. İkinci derecede Sünen Ebu Davud gelir. Kütüb siteden yine. Fakat Zekera Ebu Davud. Bu da ilginçtir. Bunun özelliğini de bilmemiz lazım. Çünkü Buhari ve Müslim'den sonra en birinci derecede kaynak bu geliyor. Hem sahihlik yönden, yani bunu kitaplarda hemen bulunamayacak bilgiler olabilir. Ama çok önemli bilgiler. Sünen Ebu Davud'un en önemli iki özelliği var. Hatta üç, bunu buradaki söyleyeceğimiz beraber üç olacak kitabın söyleyeceklerine beraber. Birincisi Buhari Müslim'den sonra e, en sahih kitaptır. İkincisi e, dört mezhebin de e, fıkıhta delil aldıkları hadislerin yüzde seksen, yüzde doksanı Ebu Davud'dur. O yüzden bazı alimler e, illa bir tane hadis kitabı okuyacaksan, başka vaktin yoksa, şey yoksa Sünen Ebu Davud oku ki e, dört mezhepte öğrenmiş olsun, dinini bununla korumuş olursun der, derler. E, İmam Gazali'nin de mesela tavsiyesi bu yöndedir. Bazı alimlerin, birçok alimin tavsiyesi bu yöndedir. E, ikincisi de budur. Üçüncüsü işte burada zikrettiği nedir? E, hadisler sahih ya zayıf şeyse bunları belirtir.
Daha doğrusu zayıflarını belirtir, e, sahihlerini belirtir ama bir şey bahsetmemişse o genelde hasen demektir. O yüzden şimdi onu söylüyor bize. Fakat zekara Ebu Davud'a, Ebu Davud bize zikretti fi risaletihi, risalesinde İlâ Mekke. Mekke ahalisini yazıyor. Çünkü bununla ilgili Ebu Davud Sünen'i yazdıktan sonra bununla ilgili vermek için mukaddime şeklinde sonra başına konuyor. Enne yuzkuru fi sahiha ve ma yuşabihu ve karibuhu. Sahih hadisler kitabımda diyor zikrettim. Sahih olduğunu söyledim. Ya da sahih'e benzer veya ona yakın olanları söyledim. Ve ma kâne fihi vahnun şedidun beyinun. Onda çok fazla sıkıntı olanları da belirttim. Bu hadisin zayıf yönleri var, şu sıkıntılar var diye. Ve ma lem yezkur fi şeyen, hiçbir şeyi bunda zikretmemişse, yani zikretmemişsem demek istiyor. Fehuve salihun, o da amel edilebilir demek. Hasen yerine salih ibaresini kullanmış. Burada fark bu. Ama fehuve salihun dedi. Yani o hadisin ne sahih olduğunu söylemişim ne de zayıf olduğunu. O zaman bu hadis salihtir. Yani amel etmeye uygundur. Uygun demek. O da hasen demek. Bu da özel bir terim. Febinaen ale zalik, işte buna binaen İzâ vecednâ fî hadisen lem yubeyyin huve zâfehu. Eğer Ebu Davud'un kendisinin zayıf olduğunu belirtmediği bir hadise rastlarsa kitabında, fihi, fi sünende yani, ve lem yusahhihu, sahih olduğunu belirtmemiş. Ahadun minel eymetil muhtemedin. E, muhtemet alimlerden yani güvenilir alimlerden hiçbirisi sahih olduğunu söylememişse o zaman fehu hasenun inde Ebu Davud. Ebu Davud'a göre bu hasen hadistir. Sünen-i Dar. Tabi bunu çok istisna olarak bu salih hasen dedik hadislerden zayıf ya da hasen sa, şey, sahih çıkabilir. Bunlar istisnadır. Ama genel olarak böyledir. Son olarak Sünen-i Darakutni. Darakutni'nin Sünen kitabı da fakat nassat Darakutni'yu ala kethirin minhu, birçoğunda ala nassa ala belirtti demek. Darakutni onlardan birçoğunu belirtmiştir. Fiyazı kitap kitabında yani hasen olduğunu belirtmiştir. Böylelikle hasen hadisi bitirdik. Bundan sonra sahih-li gayrihi ve hasen-li gayrihi, bunlar kısa kısa konular. İkisini beraber işlemeye çalışacağız inşallah. Şöyle üç sayfa falan toplam.